Sizlere bugün dünya haritasını düşlemenizi istediğimde muhtemelen aklınıza şu harita gelecektir. Gerardus Mercator tarafından on altıncı yüzyılda geliştirilen bu sistem dünyada halen kullanılmaktadır. Ancak bugünkü bilgimizde biliyoruz ki Mercator projeksiyonuyla yapılan haritalar büyük hata paylarına sahiptir. Öyleyse neden hala kullanılıyor? İçine on üç adet Grönland alabilecek kadar büyük olan Afrika'yı çok küçük, Avrupa, Amerika ve Rusya gibi bölgeleri ise olduğundan çok daha büyük gösteren bu haritanın hala kullanılmasının nedeni tamamen ideolojik. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Alman bilim adamı Arno Peters bu durumu fark edip Gall-Peters projeksiyonunu geliştirdi. Bilim çevreleri tarafından onaylanan haritadan dağıtım için seksen milyon adet basılsa da bu yeni harita ne kurumlara girebildi ne de medyaya servis edildi. Daha hatalı olduğu bilinerek Mercator projeksiyonu kullanılmaya devam edildi. Ne de olsa dünyanın süper devletleri Afrika'nın kuru çölleri karşısında küçücük kalamazdı. Aynı durum yönler için de geçerliydi. İsterseniz olaya bir de Avustralyalıların gözünden bakalım. Siz de açıklamadaki linkten ülkelerin asıl boyutlarını karşılaştırıp gerçekleri görebilirsiniz.